Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programına hoş geldiniz. İstanbul'da toplam on koşulu yarış programında start alacak olan safkanların İdman Pisti programıyla karşınızdayız. Bir numaralı Dumanoğlu ekranlarımıza geliyor. Dumanoğlu iç pistte yirmi dört Haziran sabahı Mevlüt Kurt İdaresi'nde altı yüz kırk bir nokta altı dört yüz yirmi yedilik işiyle son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Kral Onur yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Batuhan Keresteci İdaresi'nde altı yüz kırk beş nokta dört son dört yüz yirmi dokuzluk işiyle ekranlarınıza geliyor. altı numaralı Özel Tay yirmi beş Haziran sabahı iç pistte dört yüz yirmi yedi nokta iki son iki yüz on üçlük kısa düzlük sprintini Sedat Dikmen'le gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Malibu'nun oğlu yirmi beş Haziran sabahı iç pistte Ramazan Arslan İdaresi'nde altı yüz kırk bir buçuk dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüz on dört nokta üçlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Çelebioğlu yirmi bir Haziran sabahı sentetik pistte bini on nokta iki son dört yüz yirmi dokuzluk galobunu Bahattin Akbulut'la gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. on iki numaralı Doğan Alp yirmi beş Haziran sabahı sentetik pistte Selçuk Akbulat idaresinde dört yüz yirmi altı nokta altı son iki yüz on üç nokta ikilik sprinti ile son çalışmasını tamamladı. on üç numaralı Semra Kızı yirmi dört Haziran sabahı iç pistte Cuma Altunbaş idaresinde altı yüz kırk nokta sekiz dört yüz yirmi yedilik işiyle son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Akay Balas ekranlarımıza geliyor. İç pistte çalıştı. İçte önde olan Safkan, dışında geride kalansa Pedrum'du. İç pistte sekiz yüz elli nokta dört son dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. iki numaralı Ergin Han ekranlarımıza geliyor. yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Ufuk Bilik İdaresi'nde altı yüz otuz beş nokta yedi son dört yüz yirmi üç nokta yedilik bir iş sergiledi. üç numaralı Flandoz ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Haziran sabahı Orhan Demirkıran'la sentetik pistte bin iki yüz bir on altı nokta altı, bin iki nokta iki, dört yüz yirmi beşlik uzun galobuyla ekranlara geliyor Flandoz. dört numaralı Jimmy Jib yirmi beş Haziran sabahı sentetik pistte Volkan Yüksel'le dört yüz yirmi beş buçuk son iki yüz on iki nokta yedilik kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı.
beş numaralı Magic Story bin üç dört yüz yirmi dört buçukluk galobunu yirmi üç Haziran sabahı sentetik pistte gerçekleştirdi. altı numaralı mekanın sahibi yirmi üç Haziran sabahı sentetik pistte sekiz yüz elli iki nokta iki dört yüz yirmi beşlik işini Sedat Dikmen'le gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Mastery Focus ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Haziran sabahı iç pistte bin beş dört yüz yirmi beş buçukluk galobuyla Hakan Güven'le son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı North Star Gökhan Yıldız İdaresi'nde yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte altı yüz otuz altı dört yüz yirmi üç nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. dokuz numaralı Rudiko yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte İbrahim Eser İdaresi'nde altı yüz otuz beş dört yüz yirmi üçlük işiyle son çalışmasını tamamladı. on numaralı Stopper ekranlarımıza geliyor. Ankara'da yirmi dört Haziran sabahı Ahmet Özyiğit'le çalışan bu safkanın altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. Sıradaki görüntümüz on bir numaralı Velat Baba isimli safkana ait yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Şinasi Gökçe ile altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi beş nokta üçlük bir derece gerçekleştirdi. on iki numaralı Vivaldi Storm yirmi beş Haziran sabahı iç pistte Sefer Demir'le iki yüz on iki nokta dörtlük kısa bir sprintle son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Special Sun yirmi beş Haziran sabahı Akif Yılmaz'la sentetik pistte dört yüz yirmi üç nokta üç son iki yüzü on bir nokta üçlük bir sprint yaptı. iki numaralı Rose of Paradise yirmi beş Haziran sabahı iç pistte Hacı Altunbaş idaresinde dört yüz yirmi dört nokta yedi son iki yüzü on iki nokta ikilik sprinti ile son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Baron Setrak ekranlarımıza geliyor. yirmi üç Haziran sabahı sentetik pistte Arda Taşçıoğlu'yla sekiz yüz elli bir nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta ikilik bir iş sergiledi. dört numaralı Ball of Love ekranlarımıza geliyor. yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Bahattin Akbulut'la bir kenter yaptı ve son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Bratislava yirmi beş Haziran sabahı iç pistte Hacı Koca Kaplan idaresinde dört yüz yirmi altı son iki yüz on üçlük kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı.
iki numaralı Dopraki ekranlarımıza geliyor. Ankara'da yirmi dört Haziran sabahı Kadir Baltacı ile altı yüz otuz yedi nokta dört son dört yüz yirmi dört buçukluk bir işle son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Quante Volt ekranlarımıza geliyor. yirmi beş Haziran sabahı iç pistte Hacı Demir İdaresi'nde dört yüz yirmi dört buçuk son iki yüzü on bir buçukluk sprinti ile son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Stillman yirmi dört Haziran sabahı iç pistte Yılmaz Öztaş idaresinde bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz yedi nokta altı son dört yüz yirmi dört nokta altılık işiyle ekranlarınıza geliyor. altı numaralı Vernezza yirmi dört Haziran sabahı piste çıktı Ankara'da. Vernazza'nın altı yüz otuz sekiz nokta üç dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. bir numaralı Elmas'ın Kızı yirmi beş Haziran sabahı iç pistte çalıştı ve bu yarış için dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüzü on üç buçukluk sprinti ile son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Ildır Esintisi sekiz yüz elli yedi buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta ikilik işini Ankara pistinde gerçekleştirdi yirmi bir Haziran sabahı ve son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Amankaya ekranlarımıza geliyor. Amankaya iç pistte çalıştı yirmi dört Haziran sabahı Emircan Avşar idaresinde altı yüz kırk üç dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. altı numaralı Esti geçti yirmi dört Haziran sabahı iç pistte Güven Gökçe idaresinde bu yarış için altı yüz kırk bir son dört yüz yirmi yedilik işiyle son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Mavi Bahar içte, dışta ise Derdi Yok vardı. bin iki yüzü bir yirmi dört nokta sekiz, bini dokuz nokta altı, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu Mavi Bahar'ın içteydi. Ankara'da Derdi Yok'la birlikte çalıştılar. on numaralı Varlıklı yirmi iki Haziran sabahı iç pistte Musa Özçelik idaresinde bini on bir nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta sekizlik galobuyla ekranlarınıza geliyor. on iki numaralı Gün Doğarken yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte dört yüz yirmi altılık bir sprint yaptı Güven Gökçe idaresinde. bir numaralı Abjar Kız Ankara'da yirmi dört Haziran sabahı Onur Fidan idaresinde sekiz yüz elli bir nokta dört son dört yüz yirmi beş nokta üçlük işiyle son çalışmasını tamamladı.
üç numaralı Bionic ekranlarımıza geliyor. yirmi dört Haziran sabahı Orhan Demirkıran idaresinde iç pistte çalışan bu safkanın altı yüz otuz yedi, son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. dört numaralı Çirçuz yirmi dört Haziran sabahı Engin Karataş idaresinde iç pistte bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz altı nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dörtlük işiyle ekranlarınıza geliyor. beş numaralı Filibya Ankara'da çalıştı. İçte ve arkada olansa Oscuro'ydu. Dışta ve önde olan Filibya'nın sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. altı numaralı Folgore yirmi beş Haziran sabahı iç pistte Mevlüt Kurt idaresinde dört yüzü yirmi üç nokta sekiz, son iki yüzü on bir nokta sekizlik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Freud'e yirmi dört Haziran sabahı Şinasi Gökçe ile iç pistte altı yüz otuz yedi nokta yedi, son dört yüzü yirmi dört nokta üçlük bir işle son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Girl Gone Bad ekranlarımıza geliyor. yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte çalışan bu safkanın altı yüz otuz yedi, son dört yüzü ise yirmi dört oldu. Sıradaki görüntümüz dokuz numaralı Heva isimli safkana ait sentetik pistte yirmi dört Haziran sabahı Zülfikar Dursun'la dört yüz yirmi üçlük kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. on numaralı Malamoha ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüz yirmi üç nokta dörtlük işini Ankara pistinde Metehan Kılıç'la gerçekleştirdi. on bir numaralı Moorland ekranlarımıza geliyor. Bu safkanda Ankara'da yirmi bir Haziran sabahı Mahmut Yardımcı'yla sekiz yüz elli bir nokta dört, son dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir iş sergiledi. on iki numaralı Queen Lily Ramazan Arslan idaresinde yirmi dört Haziran sabahı iki yüz on iki buçukluk kısa bir sprint yaptı iç pistte ve son çalışmasını tamamladı. on üç numaralı Selen Kızım Akın Sözen idaresinde iç pistte yirmi bir Haziran sabahı bin iki yüzü bir on altı, bini üç nokta altı ve son dört yüzü yirmi altılık uzun galobuyla ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Eyüp Şah, aprantisi Mehmet Kaya idaresinde çalıştı sevgili yarışseverler. yirmi iki Haziran sabahı ve sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. Sentetik pistte çalıştı Eyüp Şah. üç numaralı Çalışkan Han iç pistte on sekiz Haziran sabahı Volkan Yüksel'le dört yüz yirmi iki nokta sekizlik kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı.
dört numaralı Wolf Creek yirmi beş Haziran sabahı sentetik pistte Volkan Yüksel idaresinde dört yüzü yirmi dört buçuk son iki yüzü on iki nokta ikilik kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. beş numaralı The Black Stallion yirmi beş Haziran sabahı Yunus Yalvan'la iç pistte dört yüzü yirmi beş nokta üç son iki yüzü on iki buçukluk sprinti ile son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Flash Forward yirmi Haziran sabahı Fatih Kılıç'la çıktığı iç pistte bin iki yüzü bir on altı nokta iki, bin iki nokta altı, dört yüzü yirmi üç buçukluk uzun galobuyla ekranlarınıza geliyor. dokuz numaralı Lizas yirmi beş Haziran sabahı sentetik pistte Ramazan Arslan idaresinde altı yüz otuz altı nokta altı, son dört yüzü yirmi dört, son iki yüzü on ikilik sprinti ile ekranlarınıza geliyor. on numaralı Mira Hor geride kalan Kır Safkan içte, dışta ise Cihan Gül var sevgili yarışseverler. bin iki yüzü bir on üç nokta yedi, bin bir nokta iki, dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu içte ve geride kalan Kır Safkan Mira Hor'un. on bir numaralı Win and Dance ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Haziran sabahı iç pistte bin iki yüzü bir on beş nokta iki, bin bir nokta dört, son dört yüzü yirmi dört nokta üçlük uzun galobuyla on bir numaralı Win and Dance'i izliyorsunuz. on iki numaralı Eko Dayı ekranlarımıza geliyor. Dıştaydı, içte Engel Yok isimli safkanla birlikte çalıştılar iç pistte. Eko Dayı'nın bini iki nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. on üç numaralı Plovdiv yirmi bir Haziran sabahı iç pistte bin iki yüzü bir on yedi, bini dört buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta sekizlik bir galop yaptı. on dört numaralı The World Is Mine ekranlarımıza geliyor. yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Mevlüt Kurt'la çalışan bu safkan dört yüzü yirmi üç nokta sekizlik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Angels Boy ekranlarımıza geliyor. yirmi dört Haziran sabahı Ankara pistinde Serhat Kansu idaresinde bu yarış için altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta üçlük bir derece sergiledi Angels Boy. iki numaralı The Matchet ekranlarımıza geliyor. Ankara'da Serhat Kansu'yla bin iki yüzü bir on beş nokta iki, bini bir nokta iki, dört yüzü yirmi dört buçukluk uzun galobuyla son çalışmasını tamamladı. Sıradaki görüntümüz üç numaralı Jack Sparrow'a ait. yirmi dört Haziran sabahı iç pistte Orhan Demirkıran'la altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi üç nokta yedilik bir derece sergiledi. dört numaralı Şarpa yirmi dört Haziran sabahı Ankara pistinde Mehmet Çelik idaresinde sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta altılık bir dereceyle son çalışmasını tamamladı.
beş numaralı Uludaz yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Orhan Demirkıran idaresinde altı yüz otuz beş nokta yedi, son dört yüzü yirmi üç nokta yedilik derecesiyle son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Doğu Prensi altı yüz otuz altı dört yüz yirmi üçlük işini iç pistte gerçekleştirdi. yirmi dört Haziran sabahı Aziz Tekdemir'le çalıştı Doğu Prensi. üç numaralı Fettahoğlu Vehbi Kantarmacı idaresinde sentetik pistte yirmi dört Haziran sabahı altı yüz otuz altı nokta üç son dört yüz yirmi üç nokta yedilik bir derece gerçekleştirdi. dört numaralı Happy Time yirmi beş Haziran sabahı iç pistte bir kenter yaptı ve son çalışmasını tamamladı Mehmetçik Aydoğdu ile. beş numaralı King Victory ekranlarımıza geliyor. İçteydi, dışta Zabunhan'la birlikte çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. Sentetik pistte çalıştı King Victory. altı numaralı Line Guard ekranlarımıza geliyor. dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüz on üç nokta yedilik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Line Guard. dokuz numaralı Silver Frost ekranlarımıza geliyor. Ramazan Karabulut idaresinde yirmi dört Haziran sabahı iç pistte altı yüz otuz altı nokta yedi son dört yüz yirmi üç buçukluk bir derece gerçekleştirdi. on numaralı Wind of the Dream altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüz yirmi dört buçukluk işini iç pistte Burak Averbak'la gerçekleştirdi. on bir numaralı Zabunhan dıştaki kır safkanda altı yüz otuz altı nokta sekiz dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. Zabunhan'ın içinde ise King Victory var. on iki numaralı Dark Girl yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Ramazan Arslan idaresinde bu yarış için altı yüz otuz sekiz nokta iki son dört yüz yirmi beşlik derecesiyle son çalışmasını tamamladı. on üç numaralı Miss Vengador ekranlarımıza geliyor. Engin Karataş idaresinde yirmi beş Haziran sabahı iç pistte dört yüz yirmi dört buçuk son iki yüz on ikilik kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Güldür Güldür Berkan Çığla idaresinde iç pistte on dokuz Haziran sabahı altı yüz kırk bir buçuk dört yüz yirmi yedi buçukluk işiyle ekranlarınıza geliyor. üç numaralı Beyhan Efe yirmi beş Haziran sabahı iç pistte bu yarış için dört yüz yirmi dokuz nokta üç son iki yüz on dört buçukluk kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Budun Alp Akif Yılmaz idaresinde yirmi beş Haziran sabahı sentetik pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
beş numaralı Aysel Ana yirmi dört Haziran sabahı Hacı Altunbaş idaresinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk üç buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. dokuz numaralı İstan yirmi dört Haziran sabahı iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk, son dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. Yılmaz Öztaş idaresinde son çalışmasını tamamladı dokuz numaralı İstan. on bir numaralı Bonjour El Semavi yirmi dört Haziran sabahı bu yarış için sentetik pistte Sermet Altındağ idaresinde altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi nokta üçlük bir iş sergiledi. on altı numaralı Al Sancaklı yirmi dört Haziran sabahı Kaan Can Gökçe idaresinde iç pistte bu yarış için altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi sekizlik bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını bu şekilde tamamladı. on yedi numaralı Haber Polat yirmi dört Haziran sabahı sentetik pistte Kaan Can Gökçe idaresinde altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi yedi buçukluk işiyle son çalışmasını tamamladı. yirmi bir numaralı Dellara ekranlarımıza geliyor. İç pistte altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta altılık işini Kaan Sarı ile gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Sevgili yarışseverler, İstanbul'da toplam on koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdaydık. İstanbul İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.